Eyvallah. Şimdi biz hep Suriye'yi konuştuğumuzda özellikle 7 Aralık sonrası, yani devrim sonrası dönemde hep bir hususun altını çizdik. Orta Doğu'da barış içinde bir arada yaşama kültürünün en köklü olduğu bölgelerden bir tanesi. Hakikaten belki bunun sembol şehri de Halep olsa gerek. Yani en kozmopolit, dünyanın en kozmopolit şehirlerinden bir tanesi. Yani inanç bazında, etnisite bazında, mezhep bazında vesaire. Şimdi böyle bir ortamda bir de Fransa mandasına, yani Osmanlı yönetiminden sonra emperyalist Fransızlar orayı kendi mandaları altına alınca oraya yönelik belli projeksiyonları vardı. Bunu daha önceki programlarda konuşmuştuk aslında. Oraya yönelik o projeksiyonları geliştirmeye çalışırken bütün grupların ortak bir Suriyeli kimliği altında Fransız sömürgecilere karşı birlikte mücadele ettiklerini, yani Arabıyla, Kürdüyle, Sünnisiyle, Nusayrisi ve Dürzisiyle, yani bugün sorunlara konu olan etniste ve Hristiyanlarıyla aynı zamanda. Çünkü orada öyle bir barış kültürü hakikaten yerleşik olarak var. Yani bu sadece orada değil aslında, Bilad-ı Şam dediğimiz Anadolu ile Mısır arasında kalan bütün coğrafyada bu var. Tabii ki orada merkez Kudüs'ün kendisidir. Yani Gazze'dir mesela. Orada son zamanlarda Hristiyanların kiliselerden nasıl dünyaya haykırdıklarını görüyoruz bu arada. Yani oradaki Müslümanların savunması adına nasıl söylem geliştirdiklerini görüyoruz. Kısacası böyle bir vasat vardı. Yani ama öbür tarafta bunlar potansiyel fay hatlarına dönüşüyorlar. Yani farklılıklar, o etnisite, dinsel temelde ortaya çıkan farklılıkları potansiyel fay hatları, yani pasif fay hatları, birileri bunları aktive ettiği zaman da ciddi siyasal sorunlara dönüşüyorlar. Yani işte birisi mesela diyelim ki SDG, YPG üzerinden, Kürtler üzerinden oynuyor. Birisi işte İran veya daha çok İran diyelim ki oradaki Nusayriler üzerinden bir fay hattı oluşturmaya çalışıyor. İsrail'de kendisine en yakın olan bölge, yani güneyde daha çok yaşayan Dürzileri aktive ederek, aslında Dürzilerin bu arada kahir ekseriyeti Suriye devletiyle beraber, Şam yönetimiyle beraber hareket ettiklerini bütün dünyaya duyurdular. Ama aralarında bir tane, hani onların da kendilerine göre din adamları var. Bir din adamının İsrail'le yakın irtibatta olması, ki yakın dönemde çok iyi İbranice konuştuğu dikkate alındığında bu ilişkinin de geçmişe dayandığını hepimiz tahmin ediyoruz.
Nasıl hocam? Orayı biraz açalım mı? Orada bir liderin Görüşmüş olması hakikaten çok ciddi bir
Evet, Netanyahu ile İbranice konuştuğu söylenir.
İbranice konuşması infial uyandırdı.
Bu şu demektir. Daha önceki dönemden devşirilmiş bir dürzi olduğu, ancak zamanı geldiğinde kullanılacağını bize gösteren aslında tipik bir İsrail aparatı olduğunu bize gösterdi. Dediğim gibi yani Dürzilerin bu arada yüzde nüfusun yarısı aşağı yukarı Suriye'de, hani Lübnan'da ve İsrail'de yaşarlar. İsrail'deki o Dürziler üzerinden bunun devşirildiği iddiası çok yaygın.
Evet.
Çünkü Dürzilerin %10'u yaklaşık İsrail'de yaşarlar. Kısacası bunlar neydi? Sorun nasıl başladı?
Evet.
Bir iki cümleyle onlara değineyim. Sonra başka boyutlarıyla devam ederiz.
Lütfen, lütfen. Ne oldu da bu çatışma yaşandı?
Evet. Şimdi aslında bu çatışmanın başlangıç noktası sosyal bir sorundu. Yani Bedevi Arap aşiretlerinin kendi topraklarından sökülme çabasına karşı geliştirdikleri itiraza bu İsrail'e müzahir olan Dürzilerin şiddet kullanarak cevap vermeleri üzerine patlak verdi. Yani aslında Şam yönetimiyle, devletle, siyasetle bunun başlangıç itibariyle söyleyeyim bir ilgisi yoktu. Yani Süveyda bölgesi, o en güney bölgede daha çok Dürzilerin çoğunlukta yaşadığı, şöyle de söylenebilir, daha çok dağlık arazide yaşayan Dürziler ile daha çok çölde, düz arazide yaşayan Bedevi Arap aşiretleri arasında başlayan bir sosyal sorun idi. Hükümet buraya müdahale etti doğal olarak.
Evet, tabii.
Yani ülkedeki bir soruna müdahale ediyor. Yani iki aile arasında yaşanan bir kavga olarak düşünün. O İsrail'e müzahir olan Dürzi grubu, yani Hicri diye bilinen bir din adamı hükümetin askerlerini hedef aldı. Böylece Şam yönetimi de olaylara müdahil oldu.
Dahil oldu. Tabii.
Ama onlarca askeri öldürdüler maalesef. Yani çok ciddi bir tepki. Hükümet de onlara bu yönde tepki koymaya çalışırken bu defa İsrail devreye girdi. İsrail sadece Süveyda bölgesine değil, bununla yetinmeyip Şam'ın kalbini de vurdu. Mesela Genelkurmay Başkanlığı binası dahil olmak üzere pek çok yeri aslında mesaj noktasında, yani tahribat böyle topyekün bir savaş olarak değil ama olaylara müdahale etmemesini, dolayısıyla hükümetin yetkilerinin kısıtlı kalmasına yol açan bir müdahalede bulundu.
Tabii.
Böylece olay siyasallaştı. Şimdi bir işin Suriye ulusal siyaseti olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Fakat İsrail'in ısrarla müdahale etmeye başlaması, yetmedi Amerika'nın müdahale etmeye başlaması.
Evet.
Çünkü İsrail o bölgeye Şam yönetiminin askerinin ne zaman gireceğine, nerede kalacağına ve ne kadar kalacağına ben karar vereceğim diyor. Aslında bu hiçbir şekilde tevil edilebilir bir şey değil. Hem uluslararası hukuksuzluğun, hem eşkıyalığın, hem affedersiniz aynı zamanda ahlaksızlığın zirve yaptığı bir durum olarak karşımıza çıkar.
Yine aynı noktaya mı geldik hocam? Aynı şey.
Çünkü hiçbir şekilde burada İsrail'i ilgilendiren bir durum yok.
Ama yine kötü ifadeler kullanmak <laughs> insan içinden geçiyor.
Kullanmayalım hocam.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Tevrat'tan ayet okuyarak Dürzileri kardeş ilan ederek müdahale ettiklerini söylüyor. Bunun dinsel ve vicdani bir görev olduğunu söylüyor. İsrail'in oradaki temsilcisi. Yani bütün dünyayı affedersiniz hani böyle anlamaz, hiçbir şeyden habersiz zannediyorlar ki çekinmeden böyle pervasızca kendi soykırımlarını, kendi o vahşetlerini, bütün devletin iç işlerine müdahalelerini bir tarafa koyarak insanlıktan ve dini vecibeden bahseder hale geliyor.
Aynı teolojik bahaneye sığınıyorlar.
Aynı bahane ama kesinlikle bunun ne teolojiyle bir ilgisi var, ne dinle, ne mezheple, ne de başka bir şeyle ilgisi var.
Sığınıyorlar. Tabii tabii hiç yok. Mutlaka.
Tamamen tabiri caizse seküler temelden geliştirilmiş ama sözüm ona ilhamını öbür taraftan aldığını iddia eden bir sömürgeci yapıyla karşı karşıyayız.
Peki kabul görüyor mu hocam bu tavır?
Batı hükümetleri nezdinde yeterince kabul görüyor ki Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı, diğer yetkililer Suriye'nin askeri gruplarının Süveyda bölgesinden çekilmesini talep etmişlerdi. Evet. Yani kendi ülkesindeki bir soruna müdahale etmeye çalışan askeri bir grubun bölgeden çıkmasını istiyor.
Tam onu söyleyecektim.
Yani sanki Amerika'da orası Suriye'ye ait değil, üçüncü bir ülkeye ait veya onlara dost ve müttefik bir ülkeye aitmiş gibi müdahale ediyorlar. Bunu eğer durdurmazlarsa zaten bu bakış açısı, son sözüm de bu olsun. Bu Arap devletleri kısmen tepki verir gibi görüntüler. Artık iç siyaset, ulusal egemenlik, siyasal bağımsızlık diye bir kavram artık Orta Doğu'da yok. Çok açık söyleyeyim.
İç işlerine karışmama.
Artık iç işlerine karışmam, onu söylüyorum. İç işlerine karışmama, egemenliğe saygı, siyasal bağımsızlık. Artık bu kavramların hiçbir anlamı yok. İsrail batıdan aldığı destekle, güçle istediği zaman, tabii gücü yeterse istediği devlete müdahale edebiliyor. Bu Yemen olur, Irak olur, Suriye olur, Lübnan olur, İran olur şu ana kadar. Yani sadece Filistin meselesiyle ilgili bir durum değil. Ve eğer Arap rejimleri uyanmazsa sırada kesinlikle ama kesinlikle diğer Arap rejimleri. Hangi Arap rejimleri biliyor musunuz?
Hangisi hocam?
Şu ana kadar İsrail'e dost kalan Arap rejimleri de bundan payını alacaktır. Şu ana kadar bırakın hani Filistinli kan kardeşlerine, dindaşlarına vesaire destek verme, İsrail'e destek veren rejimler de mesela Ürdün hedef olabilir, Mısır farklı şekillerde hedef olabilir. Artık önünde bir sınır kalmamış. Dediğim gibi İsrail bunu Orta Doğu'da bir kurala dönüştürmüş. Eğer bunun önüne geçilmezse, bir birliktelik oluşturup önüne geçilmezse bu süreç maalesef diğer Arap devletlerini de kuşatarak, içine katarak devam
Evet.